Hocam kaç tane?
Çok güzel.
Ya!
190.
Hocam gerçekten mi?
Tebrik Evet, evet. Pozitif.
Ya!
Gebe. Hamile. Pregnant.
Ben mi sevmedim? Hocam.
Gel bakalım.
Belki de var.
Aferin. Allah tamamını versin.
Hocam çok teşekkür ederim.
Hadi. Güzel bir başlangıç.
Sıkıntı yok. Her şey tamam değil mi?
Şu an gebe. Her şeye bakacağız.
Allah tamamını versin.
Adım adım bakacağız. En büyük adımı attık yani. Şoktasın sen şokta belli.
Yani hocam tamam değil mi?
Gebelik pozitif. Bu bizim ilk sonucumuz. Hormon olarak embriyonun tutunduğunu ve güzelce geliştiğini gösteriyor. Değer olarak da gayet güzel bir değer. Şu an gebe. Tamam.
Şoktan çıkamadım.
Abi tedavi boyunca bir an adam <laughs> katıldı kaldı. Dondu.
Hocam bir şey de itiraf edeceğim bu arada. İlk ön görüşmede bize o kadar bir pozitif enerji, güven. Yani o onu hissettirdiniz ve biz hep Fuat'la şey diyorduk.
O sizin o sizin pozitifliği.
Hani biz bu tedavi mesela negatif sonuçlansa bile denemeyi tekrar mesela size devam edecek.
Yani siz de